Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us'ta ölürsem video biter oynayacağız. Yani arkadaşlar hilelerin hiçbiri açık değil. Çıkmazsanız olmaz zaten, değil mi? Hilelerin hiçbiri açık değil. Bakın Speed, Always Imposter, hatlar, petler açık değil de. Bakın hatta kanıtını göstereyim. Petler. Hatlara bak bak. Bak yok benim o kargalı maskem. Petler yok. Skinler yok. Game neyse. Game. Hatlar falan petler yok. Ben petimi yok ettim. Bekle 2 dakika pet alayım ben kendime. Şu petler açık olsun sadece ya. Petler açık olsun mu? Yok. Hiç hile açık olmasın bence. Tek şunu alayım. Sonra da onu kapatayım. Tamam. Gülsüm diye biri var geldi. Bu ne? Bakayım. Neyse. Arkadaşlar inşallah katil oluruz. Bir maçına bununla girmeyeceğim de şununla gireceğim. Hatta ya abi yeter ha, yeter abi. Artık yeter abi. İstemiyorum ben. Skinsler, petsler, hatslar açık olacak. Petler falan açık olacak. Ben öyle istiyorum. Skinleri şöyle yap. Petim de var. Tamam. Bekle ki 10 saniye kill şeyi. Şu anda başlatalım mı? Başlatmayalım. Bir kişi geldi, başlat abi. O 9-10 kişi olur artık yani. 10 kişi geldi geldi geldi. Hemen başlat başlat başlat. Hadi bakalım. Ulan ne? Hadi ya. True Pro diye biri varmış. Hadi ben katil olayım. Ben olamadık. Ama zaten burada olamamak iyi. Ölürsem video biter, inşallah ölmem. Ölmemeye çalışacağım. Ölmemek istiyorum. Ölürsem video biter. Çok az olur bu video. Ölmeyeceğim. Ölmemek istiyorum. Ölmemek istiyorum abi. Ben ölmek istemiyorum bu oyunda. Anlıyor musunuz siz beni? Ben bu oyunda ölmek istemiyorum. Ah. Pembe ölmüş. Kim report vermiş? Ninja.
Harbi kim aldı? Self report olabilir mi? Ya bir ben Mehmet Ali'den şüphelendim ha. Mehmet'ten şüpheliyim yazdım. Hadi bakalım ya. Abi ben çok şüpheliyim ama harbi Mehmet'e oy verdim ben. Çok Mehmet'ten şüpheliyim çünkü. Bakın kim gidecek? 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Hadi. O Ninja bana vermiş. Ben öldürmedim. Ama abi Ninja'dan da şu anda çok korku girdi içime. Ölmeyeyim inşallah. Şu Ninja'dan, herkesten, Mehmet Ali'den, özellikle Mehmet Ali'den. Elektrikler kesilirse Mehmet Ali. Tamam tamam, kaç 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 kaç. Mehmet Ali, Mehmet Ali, Mehmet Ali. <laughs> Kovalama beni. Kovalama Mehmet Ali. Mehmet Ali, Mehmet Ali. Tamam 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 tamam. Tamam. Arkadaşlar Mehmet Ali. Mehmet kovaladı. Kovaladı Mehmet, Mehmet diyoruz. Mehmet oyumu da verdim. Mehmet kovaladı, kovaladı diyorum. Abi bu arada arkadaşlar sadece eğer beni imposter öldürürse şey oluyor yani. Eğer beni video bitecek mi şimdi? Bitirmedim ama arkadaşlar sadece imposterlar sizi öldürünce oyun bitiyor. Yani böyle asılınca falan video bitmiyor. Sadece katiller öldürünce diyelim biz bu videoya. Sadece katiller öldürünce bu videomuz bitiyor. Arkadaşlar. Katiller öldürünce %100 zaten Mehmet Ali yani olmazsa bilmiyorum. Ama Mehmet Ali olmalı yani. Mehmet Ali yüzünden asıldım. Ama bence Mehmet Ali ya. Şöyle görevlerimizi de yapalım. Mehmet Ali'nin olduğundan çok eminim zaten. Beni de astırttı zaten. Bakın öldüm. Ama katiller tarafından ölmedim. Katiller tarafından bir öleyim var ya. Hemen video bitecek de. Allah'tan ölmedim.
Neyse bari görevimizi yapalım. Evet. Task complete. Başka nerede? Benim görevlerim bitti mi? Evet, benim görevlerim bitmiş. Gülsüm de katil olabilir. Mehmet Ali. Mehmet Ali'ye bak. Bak. %100 Mehmet Ali zaten. Ne? Kim kovaladı? Kim kovaladı? Mehmet kovaladı dedim. De bana inanmadılar. Aa bak hemen Ninja dedi. Evet arkadaşlar. Of abi arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar. Bak şu anda astılar beni. Ben değildim. Ama eğer şu anda bütün hileler kapalı değil mi? Eğer beni katiller öldürürse video bitiyor. Yani beni asınca öyle ölünce video bitmiyor. Yani eğer katiller tarafından ölürsem direkt video bitiyor da. Allah'tan 7 dakika bak dayandık. Bak Mobizen'den yazıyor. Dayandık. Ya bence Mehmet Ali astırttı zaten beni. Türk Pro'ya bir de bakın Türk Pro'ya bir de Mehmet Ali nerede ya? Siyahlı. Bir de ona iki kişi oy verdi. İkisine de iki kişi oy verdiği için ikisi atılmadı yani kimse. Bakın Mehmet Ali de burada. Bu astırttı beni. Kesin bu. Bu bence. Bu değilse, eğer bu değilse %100 Türk Pro. Bence yani Türk Pro'dan bayağı şüpheliyim şu anda. Bir de Mehmet Ali'den. İkisinden şüpheliyim ama ben yine de bir Mehmet Ali'nin peşinde durayım ya. Şu odadan da çık abi. 2 saat ölü ölü video mu çekeyim? Şuradan 3 dolsun hemen oda ben. Hatta bakın şunu seçelim ki şunu seçelim. Sadece hardware petler açık abim gel. Hadi bakalım. Başlattı zaten. Hadi bakalım katil olayım, katil olayım, katil, katil, katil. Başlat. Katil bekliyorum. Katil bekliyorum. Lütfen katil, katil olalım. Katil olalım. Katil. Olamadık. Olamadık ya. Neyse ölmek istemiyorum şu anda. Ölmek beni çok korkutuyor. Bu değil değil mi? Bu olmasın.
Ya ben 2 saat şöyle beklemek istemiyorum. End vote'den çıkacağım ben bu toplantıdan. Sonra da istediğiniz kadar toplantı yapın zaten. Bence kimden şüpheleniyorum ben? Nico. Bir imposter olduğuna bir kez bakalım kimmiş? Yellow. Zaten anlamıştım. Yellow. Yellow. Ne purple? Ha, purple ben değil mi önceki maç biraz korktum. Yellow. Yellow. Skip diyor. Bakın zaten. Ya red met demeyin. Yellow kaç. Gördüm. Allah'ım yarabbim. Yellow anlamıyor musunuz siz beni? Bunlar herhalde beni anlamıyorlar. Ben de burada görevimi yapayım arkadaşlar. Hadi. Evet. Sen ya abi yellow diyoruz, anlamıyor musun? Yellow. Yellow. Yellow vented diyeyim herhalde. Vent'e herhalde böyle anlarlar. Yellow diyoruz biz size. Ah, yellow vented. Oo bak inandılar. Şimdi yellow atılacak ve ben kazanacağım. Harry Green Gevented. Ne diyor? Oo! Ben dedim, mavi dedi, bir de beyaz yellow dedi. Evet, şimdi yellow atılacak. Ondan eminim. Yellow atılsın gitsin. Bye bye yellow. Mavi vermiş, kırmızı vermiş, ben vermişim, beyaz vermiş. Sarı da yeşile vermiş. Bakayım. Last imposter. Bye bye. Sıfır imposter. Kazanıyoruz biz bu şekilde. Arkadaşlar bayağı dakika oldu ama İnşallah katil olur. Bu sefer de böyle yapalım. Speed diyeyim biraz ya. Evet. 2 25. Ne bu yavaş mı? 25. Bari onu 2'ye çevirdim ha. 25 yap, başlat. 3, 2, 1. Hadi. Hadi. Bekle. Tıklama. Hadi.
Olamadık, olamıyoruz, olamıyoruz. Ama ölürsem. Bu sefer bakmayacağım hiç hileden. Ne olduğuna. <laughs> Önceki turda baktım ama şöyle bir kabloları geçirme görevini de yapalım. Admin kart geçirme görevi yokmuş. Şöyle geç. Kim katil acaba? Resmen bildiğimiz hilesiz bir tane bir video çekmiştim. Among Us'ta katil olmak diye. Onun gibi oynuyoruz ya. Çok şüphelendim. Şu anda bayağı şüpheliyim ondan. Beni öldürse video biter. Beni öldürmesin. Ha tamam. Bir tane görev yaptık. Arkadaşlar. Çok da zaten bağıramıyorum da. Evet. Kim katil ki? Kim katil acaba? Neyse. Arkadaşlar, beni biri öldürmedi. Bu yüzden arkadaşlar videoyu bitiriyorum yani. Kimse beni öldürmedi. Yani öldüremediler de. Çıkıyorum ben şuradan toplantıdan. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.